Kadın, çocuk, ihtiyar demeksizin kitleler halinde hunharca katlederek, evlerini yıkıp yakarak kinlerini kusuyor.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz. Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Başından aldığı ağır yaraya rağmen cepheye koşan ve sonradan şehit düşen bir yüzbaşımız.
Yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim.
Bugün Magosa Türk'ünün en halk Muzaffer Mehmetçiği bağrına basıyor ve çılgınca alkışlıyor.
Beni bekliyorsan, uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim.
Şehitleriyle, acılarıyla, yokluklarıyla aylardır kapalı kaldıkları ama sonuna kadar savundukları Magosa Kalesi'nin kapıları ilk kez ardına kadar açılıyor ve yıllardır özlemini çektikleri özgürlük kahraman Mehmetçik'le birlikte gülüyor.
Beni bekliyorsan, uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Belki de hayata yeni başlarım. İçimde küllenen kor alevlenir.